Merhabalar dostlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight Silksong'a kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Ee, en son burada kalmıştık, dinlenmiştik ve e, yine buradan devam edeceğiz. Sağa doğru gitmeyi planlıyorum sanırım. Yani sağa doğru gideceğiz. Yani şu an bir harita olmadığı için ve şu mouse verilerin ne anlama geldiğini bilmediğim için e, şu an çok bilgisiz hissediyorum kendimi ve ne kadar bilgisiz hissedersem o kadar da korkuyorum bazı şeylerden. Çünkü bilinmezlik var ortada ve gidiyoruz. Hollow Knight da bazen korku dolu bir oyun olabiliyor açıkçası. The Marrow'a geldik. Oo, altımızdakiler düşmeyecek değil mi? Öyle bir animasyona girdi ki düşecek sanıyorum. Tamam, düşmüyor sanırım. Sen öyle bakalım. Hatırlıyorsanız en son Citadel'e doğru yola çıkacaktık ki e, o yoldayız şu anda muhtemelen. E, bizi kaçıran böceklerin ne ayak olduğunu, bizden ne istediklerini ve bu işin arkasında neler olduğunu öğrenmek için yola çıkmıştık ve ben de sizlerle birlikte açıkçası e, bu yolculukta neler olduğunu, bizim nelerin beklediğini göreceğim. Aa, bunların uçan versiyonu varmış. Şöyle alalım. Tamamdır. Aa, bunlar düşüyor ama bu ha bize şey oldu birazcık. Em, shortcut oldu, kısa yol oldu. Güzel de oldu ve sen canlandın. Bunların bazıları canlanıp bazılarının canlanmaması güzel bir şey katmış oyuna. Ee, heyecan katmış. Evet. İlerleyelim bakalım. Şu an harita olmadan öyle berduş gibi dolaşıyorum etrafta ama umuyorum ki bir noktada harita bulacağız benim. Böyle olmaz çünkü düştük aşağı. Hala geliyor musun sen? Sesini duyuyorum ama gelmiyor sanırım. Tekrardan yukarı çıkacağız. Zaten de çok uzakta değil. Geçen bölüm editlerken şunu fark ettim. Çok fazla e, diyalog sekansı var ve oraları kesmek falan çok uğraştırdı beni ve ben de böyle çevirmek için çok uğraşmışım. E, doğru çevireceğim diye. Ve bu çabam <laughs> ironik olarak bazı şeyleri yanlış çevirmeme sebep olmuş. Acemilikler diyelim. Yani böyle şeyler. Ulan dash atacağım sanıyorum ya yuvarlığa basıp. Şundan kurtulmak için yaptım. Aşağı düşecek zannettim de şu. Bu tarz acemilikler zamanla e, yok olacak diye düşünmekteyim. Bu sanırım tek bir... Aynen. Bu ne lan?
Aa, garip bir şey. Garip bir nesne. Merhaba. Şu paralar düşüyor aşağıda. Paraları alacağım. Geçen bölümde çok da para e, düşürmüşüm aşağıda. Hani unutmuşum. Onu da fark ettim tekrar izlerken. O hataları yapmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Şuradan şöyle hızlıca şu şekilde. Heh, tamam. Oo, çok hızlı geliyor. Hızlı geliyormuş bu. Solda bir kısım var. <clears throat> Şöyle canımızı fullleyelim. Yukarıda, yukarı gitmeyeceğim şimdilik. Sola gideceğim. Bakalım solda bizi neler bekliyor. Hmm. Shard Pendant diye bir şey çıktı. Ee, tamam. Giyilebilir bir ekipman bulduk. Bir araç gereç gibi bir şey bulduk. Ee, zaten de şey verdi. Başarım verdi şu anda. Bakabiliyor muyuz? Hmm. Bu nedir? Skill. Şuralar tool'ları bize simgeliyor. Ha evet. Buralar tool. Bu mavi ve sarı simgeler tool'u simgeliyor. Şu ne? Bu da tool'u simgeliyor ama ortadaki skill'i, yeteneklerimizi simgeliyor. Garip bir sistem yapmışlar. Ee, burada da düşen yaratıklardan daha fazla shell, shard almamızı sağlayan bir tool'muş bu. Ee, e tabi şu an tool'umuz olmadığı için bunu takmak bize bir şey kaybettirmeyecek. O yüzden en mantıklı seçenek bunu takmak olacaktır. Devam ediyoruz. Bir e, unutmazsam tabii. Ya burada sürekli düşürüyor şu beni. Sen bir yoldan çık. Heh. Unutmazsam e, dinlendiğimiz sırada o tool'u da takarım abi. Ki unutursam zaten fısılda falan. Gel abi. Tamam. Aa bak bir tane altın düştü. Abi. Burada e, sağdan gideceğim. Yukarı doğru bir yol var ama ben şu an sağı tercih edeceğim. Bir şey düşüyor aşağıdan. Zaten düşmez, düşmese şaşardım. Oo. Sen garip bir abimizsin. Seni aldık. Aşağıda bir yol var. Tekrardan şu. Yani <laughs> tamam. <laughs> Yani o kadar az tehditkarsın ki. Aa, gizli yol bulduk. Güzel. İşte böyle sürekli tetikte olmak gerekiyor Hollow Knight'ta oynarken gizli yollara karşı. İlk oyun... Aa bak böyle şey olabiliyorlarmış. Böyle tehlikeli olabiliyorlarmış. İlk oyunu oynarken edindiğim bir huy oldu. Şöyle görünmez duvarlara bulmak.
Dash atacağımı düşündüm yine. Yine dash atacağımı düşündüm. Yuvarlığa basıp. Ya niye sürekli düşüyor aşağı? Hah. Tamam, doksan üç tane boncuk. Ben bunlara boncuk demek istiyorum ama Türkçesine hiç bakmadım. İnanın bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Ee, bu yüzden boncuk demeye devam edeceğim ben bunlara. Şu aşağıda bir yerler mi var? Şu, şu ne abi? Şu tabeladaki sembol. Bir çeşit buluta benziyor da bulut. Aa, merhaba.
Barishkava.
Bu toprakların yerlisi geldi. Korkma arkadaşım. Biz zararsız gezginlerden başkası değiliz.
Katestre.
Tanıştığıma memnun oldum bayım. Sizin gibi ben de buralardan değilim. Buradan geçiyordum anlamında bir cümle söyledik. Oo, iki tane avarenin birbirlerini bilinmeyen topraklarda bulmaları iyi şans getirir tarzında bir şey söyledi abimiz. Ve şu an tanıştığımıza göre I am Flea Master. Flea Master Moshka. Ee, bu karavanın lideriyim.
Ushkar Mitri.
Memnun oldum. Bizim yolculuğumuz daha yeni başladı. Fakat sen burada dinlenebilirsin yani seni iyi ağırlarız yabancı. Ee, bu sıralar özellikle bu zamanlarda iyi böcekler ki oyundaki karakterler biliyorsunuz böcek yan yana durmalı. Sıkı sıkıya durmalı yani birbirimize kenetlenmeliyiz dedi ve e, bitti. Hazır burada oturuyorken charm'ımızı da değiştirelim. Ha, oyun zaten bak hatırlatıyormuş. Ha, direkt buraya mı alıyorsun? Değiştirebiliyor muyuz? Ha, direkt bu zaten sarı e, simge altında toplanıyor. Neden böyle bir şey yapmışlar ki? Hani direkt takabilseydik ilk oyundaki gibi. İlk oyunda yoktu bu arada bu sistem. Tool sistemi. E, hatırladığım kadarıyla. Bu oyunda gelmiş. Yani. Tamam, artık e, öldürdüğümüz düşmanlardan daha fazla shell shard e, düşüreceğiz. Fakat bu shell shardlar ne işe yarıyor? Açıkçası inanın bilmiyorum. Merhaba bayım.
Ushkamitri.
Dodeşa, Dodeşna, Dodeşna, Dodeşna. Karavanımıza hoş geldin yabancı. Sen çok komiksin. Çok e, garip bir fleasın. Öyle değil mi? Tüyün yoksa kanatların da düşecek tarzında bir şey söyledi. Orayı pek anlamadım. Birazcık <laughs> deli bir arkadaş sanırım bu. Birazcık kafadan kontak. <laughs> Oyundaki çoğu kişi gibi N P C'lerden. Evet. Burada da kafasına e, saman gibi bir şey. Gerçi hepsinin kafasında saman var gibi de. Çok tatlı gözüküyorlar ya Allah'ım.
Barshkova.
Dodeşna Stranger. Ha, Dodeşna sanırım bunların e, kültüründe selam vermek sanırım. Birazcık yorulmuş görünüyorsun, öyle değil mi? Böyle birazcık sağlıksız gibi. İstersen burada bizimle dinlenebilirsin. Burası güzel ve karanlık ve sıcak. Okey.
Yagabagimishke.
E, fakat burada yine de fazla kalmamalısın. Ne de olsa sen bir Flea değilsin, öyle değil mi?
Evet, ben bir Flea değilim abi. Ben bir uğur böceğiyim. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Tamam. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni ağırladığınız için bu güzel karavanınızda. Birkaç kere konuşsak burada.
Humta.
Ha bakın, e, oyunda birden fazla kere diyalog seçeneğine bak basarsanız e, N P C'ler böyle e, görev verebiliyor abi. Şu an bu arkadaş bize diyor ki bu kaybolmuş zavallı Flea'lara yardım eder misin diyor. Kendilerinden bahsediyor. Başka biz, birisi bizi bulana kadar bu yolculuğa devam etme cesaretini gösteremiyoruz diyor. Hmm. The Lost Fleas. Um, Okey. Bulalım abi. Wish Promised. Wish sistemi var oyunda. Ee, söz verdik adama. Bu wish'lerle ilgili bir olay var sanırım burada. Wish Wall da vardı hatırlarsanız geçen bölümden. Ee, tamam.
Paravost?
Ee, bu flealar ne oluyor bilmiyorum. Sanırım şu kelebekler oluyor. Bak kelebekleri kapatmışlar oraya. Evet, kısaca e, bu flealardan e, bu arkadaşlara getirmeye söz verdik. Aynı ilk oyundaki solucan tırtılları e, solucan krala götürdüğümüz gibi. Ee, yalnız buranın, yani burayı haritada işaretleyebilsek hani hatırlama amacıyla çok güzel olur. Ee, fakat Flea'nın ne olduğundan tam olarak emin değilim. Sanırım şu kelebekler oluyor Flea'lar. Ee, yolda görürsek efendim toplayacağız.
Barishkava.
Aklımızda bulunsun. Görüşmek üzere. Evet, şu sağdan gideceğim ben ki sağdan gidilmiyor şu anda. Orada bir e, kol görüyorum. Kısa yol. Muhtemelen kısa yol açacağız. O kısa yola da aynen şuradan gireceğiz. Yalnız bunlar üstte olunca biraz sıkıntı oluyordu. Onu anımsadım. Şöyle hiç böyle aşmadan güzel, tamamdır. Bunu hallettik. Ee, bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok makbule geçer. Çok az abonemiz var şu anda. Bildiğiniz ve gördüğünüz üzere muhtemelen. Ee, hmm, evet. Bak burada flare var. Aa, e, gitti mi o? Kırdım ama o gitti mi acaba? Dur bir kontrol edeyim ben. Zaten şuradaydı hemen. Merhaba. Direkt vurdu ya. Çok hızlı vurdu. Dur bakalım gitti mi? Bir tane gönderdik ama. Geldi mi?
Ushkar Mitri.
Onları nasıl götüreceğiz ki? Ya öyle götüreceğiz sanırım. Vura, vurarak götüreceğiz sanırım ama bilmiyorum. Sen bir kere vur. Ya da ben seni öldüreyim direkt ya. Niye öldürmüyorum ki? Evet, oyunda knockback süresi biraz kısaymış. <laughs> Onu unutmuşum. Aa, şu an özel gücümüzü kullanamıyoruz. Kötü. Tekrardan toplayabilirsem. Hı, tamam. Şimdi canımızı fullleyebiliriz diye düşünüyorum. Ha bak tekrar geldi bu. E bunu nasıl götüreceğim ben?
Bu kendi kendine çıkıyor. Bunlar kendi kendine gidiyor. Vallahi bilmiyorum. Şu an biraz aşağı iniyorum. Ha bir dakika, buraya gelmiştik sanki. İşte haritasızlığın abi. Haritasızlığın zararları. Sağdan gitmemiştik ama sanırım. Bu sefer de sağdan gidelim yani. Burası da biraz sıcak gibi. Evet, sağda bakalım ne var. Sağda şu anlık... Oo, burada hiçbir şey yok. İlk oyundaki gibi uçma özelliğiyle sanırım gideceğiz. Şöyle bir bakalım. Yok, buraya gidemiyoruz. Buraya kesinlikle gidemiyoruz. O yüzden yukarılara çıkalım dostlar. Evet. Şuradan şöyle yapacağız. Yani seni nasıl alabilirim ben ya? Vallahi hiçbir fikrim yok. Kırmak da istemiyorum şu anda. Bu yüzden ıı, şimdilik orada kalsın. Bir harita bulunca onları götüreceğim. Buradan gidemiyorduk zaten. Biraz yukarı çıkalım. Buradan gitmiştik sanırım. Aynen, bu zaten sanırım şeydi. Hidden, yani gizli bir duvar bulmuştuk. Tamam. Buradan gitmemiştik ama sanki. Hmm, bu ne? Tamam. Burada ölü bir böceğimiz var. Not falan bırakmamış ve yanında sadece boncuklar var. Ha evet, bak onu deneyeyim dedim. Ee, bunlar bıçak atarken üstünden sekebiliyoruz. Güzel. Onu öğrendiğim iyi oldu. Tamam, şimdi buradan yukarı çıkacağız dostlar. Yalnız sen çok... Aa, vurdum ben onu aslında. Evet. Sağda bir yer var. Biz soldan gidelim şimdilik. Bakalım solda bizi neler bekliyor. Bu tarafta burada bir kısa yol mu açacağız? Bir şey mi düşecek? Hı hı. Hiçbir şey düşmüyor. Burada sağda bir aa, boncuk var. Güzel. Yalnız düşmesin. Düşmesin lütfen. Heh. Tamam. Burada bir kısa yol yok. Kısa yol demişim. Gizli duvar yok. Burada bir kısa yol varmış ama. Oo! Ulan kafama düşecek sandım ya. Şuradakilerinden kimler canlanır acaba? Hiçbiri canlanmıyor. Tamam. Sağda bakalım neler var. Bizi neler bekliyor. Orada bir yer açtık. Oraya bir gideceğim abi. Nereye açtığını merak ettim açıkçası.
Buralarda da bir şey yok. Ha, direkt bize yolu açtı buradan. Okey. Aşağı bakabiliyor muyuz? Tamam. Yine şarkı söyleyen birileri. Ah! Ödüm koptu. <laughs> Abi çok aşağı indi. Bir dakika, ben aşağı inmeyecektim henüz. Merhaba. Aa!
Mushanka.
Kılıcım şey, keskin ve duyularım duyarlı. Duyularım keskin.
Va va.
Benim memleketimde savaşçılar birbirlerini böyle selamlar. Yeni yetme bir çocuk olmana rağmen sen de bir savaşçı sayılırsın. Duruşun, kılıcın, ee, hareketlerin hepsi bunu gösteriyor. Ya bir savaşçı olduğunu gösteriyor.
Fedastama.
Yeteneklerime eşdeğer değilsin gibi bir şey mi söyledi? Onu pek anlayamadım. Ama diyor ki benim çocukluğum geçeli çok oldu. Savaş e, izleri görüyorum burada.
Kietska.
Bu garip shuffling pilgrimler. A- aşağıda düzgün görünüyorlar fakat bur- buralardaki pilgrimler birazcık e, akıllarını kaybetmiş gibiler. Bir anda çıldırıp kendi arkadaşlarına saldırmaya başladılar dedi. Acaba doğru mu söylüyor? Bilinmez. Çünkü kalkıp konuşacak durumda değiller şu anda. E, kılıcını keskin tut ve e, duyularını sağlamlaştır. Çünkü buralar çok tehlikeli ve ileride hiçbir şekilde seni güvenli şeyler beklemiyor tarzında bir cümle söyledi.
Jesko.
E, aa evet, buralar için bir harita yapıyorum diyor. Okey, güzel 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 güzel. Güzel, çok iyi. Harita alabilirim. Mossland, Marov. Ha, farklı farklı haritalar var. Bizde yüz otuz var. doksanı gidiyor buradan. Hmm. Pusula da var. Peki. Tamam. Ee, buralar genelde oyun biliyorsunuz Metroidvania türünde olduğu için bize çeşitli yardımlar, hani daha önce çıkamadığımız bir yer varsa diye orayı pinlemek için çeşitli araç gereçler, e, dinlenme yerlerinin haritamızdaki lokasyonları, pusula gibi e, eşyalar satıyor bu arkadaş. Yeni keşfettiğin yerleri haritana ekleyebilirsin diyor bu quill'le. Tamam. Şimdilik ben e, Mossland değil de Marov haritasını almak istiyorum. Tamam. Güzel. Bu oyunda map'i bu abla veriyor sanırım. L bire basılı tutarak haritamızı görebiliyoruz. Tamam. Birazdan bakarız. Ee, ayrıca şu quill'i aslında merak ettim. Bu quill'i de alacağım. Acaba ne işe yarıyor? Nasıl e, yeni alanlar ekleyebiliyoruz? Onu açıkçası merak ettim. Zaten paramız da kalmadı.
Mushke.
Herkes istediği ismi kullanabilir değil mi? Ben Chakra. Wielding Rings. Eğer yollarımız bir daha kesişirse sana verecek yeni haritalarım olacaktır diyor. O zamana kadar görüşürüz. Child Wielding Needle. <laughs> İğne taşıyan çocuk, yani elinde iğne olan çocuk dedi bana, bize. Şimdi haritaya bakıyorum şöyle.
Kraki.
Kraki. Okey. Ee, Quill'i şu an nasıl kullanacağım bilmiyorum açıkçası. Ha, peki. Pekala. Burada yan görevimiz var. Ee, şöyle bakıyorum. Bakıyorum. Quill. Ha, Quill şurada var. Bu Quill şey işe yarıyor arkadaşlar. Ee, yeni yerler keşfettiğimizde otomatik olarak haritamıza ekleniyor sanırsam. Ee, şu an kendimi göremiyorum haritada ama ee, bakalım nasıl olacak. Ben de sizinle birlikte göreceğim. Ee, ancak bakıyorum ki dakika birazcık fazla olmuş. O yüzden bu bölümü burada bitirelim dostlar. Ee, şarkı söylemesen şurada <laughs> bitiririz. Okey. Daha az geliyor burada. Ya da şu yukarıda bitirelim. Heh. Haritamıza da bakalım abi. Evet, harita çok da anlaşılır değil açıkçası. Çünkü nerede olduğumu göremiyorum. Ama bir haritamız olmasını şu an şükrediyorum e, açıkçası. E, dördüncü bölümde görüşürüz dostlar. E, benim için gayet güzel ve eğlenceli bir bölümdü. Umarım sizler için de öyledir. Şu an hep birlikte aslında oyunu anlamaya çalışıyoruz. Oyunun mekaniklerini falan. Çok eğlenceli geçiyor benim için. Umarım sizin için de eğlenceli geçiyordur. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Ve e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.